Yenilikçi yaklaşımı ve teknolojik altyapısıyla iş dünyasıyla iç içe bir dünya üniversitesi. İstanbul Okan Üniversitesi.
Bir yandan geleceğin bilim insanlarını yetiştirirken, diğer yandan da iş dünyasına en yakın üniversite mottomuzla teorik bilgileri gerçek iş senaryoları ile pekiştiriyor ve öğrencilerimizi iş yaşamına hazırlıyoruz. Ayrıca başarılı öğrencilerimizi destekleyecek yenilikçi projeler üretiyoruz. Otonom araçlardan yapay zekaya İstanbul Okan Üniversitesi'nde yeni teknolojileri keşfedin ve geleceği şekillendirin. Burada bilgi teknolojiyle buluşuyor.
Okan Üniversitesi'ne adım attığınız ilk andan itibaren sizi kuşatan bu canlı yeşil kampüs içimizdeki yaşam enerjisini ortaya çıkartıyor. Burada yaşayacağınız gerçek kampüs deneyimi size 24 saat boyunca kesintisiz bir sosyal yaşam sunuyor. Modern ve konforlu yurtlarımız evimizin rahatlığını aratmayacak şekilde tasarlanmış. Restoranlarımız ve yemekhanelerimiz bize gün boyu sağlıklı yemek seçenekleri sunuyor. Okan'daki kafeler ve dinlenme alanları bize ders aralarında ve sonrasında biraz rahatlamak için farklı seçenekler sunuyor. İçinde yaşarken kampüsün her köşesinin öğrenme ve sosyalleşme için özenle tasarlandığını fark ediyorsunuz. Burası üniversitemizin en büyük kütüphanesi. Okan kütüphanelerinde hem akademik gelişimini destekleyen kaynaklara kolayca erişebilir hem de kendi ilgi alanına yönelik araştırmalar yapabilirsin. Okan kütüphaneleri 24 saat kesintisiz şekilde binlerce basılı ve dijital yayınına erişebileceğin bir veri kaynağı.
İstanbul Okan Üniversitesi'nde bölümün ne olursa olsun önce kendini, ilgi alanlarını ve potansiyelini keşfetmen gerekiyor.
Kendini keşfetmek demişken, Okan'da Happy Life dersleri sadece akademik başarını değil, aynı zamanda ekip çalışmasını, işbirliği yeteneklerini, kültürel, sportif ve sosyal gelişimini de destekliyor. İhtiyaç duyacağımız her alanda donanımlı bireyler olarak mezun oluyoruz.
Kişisel gelişimini arttırman, yetkinliklerini fark etmen, iş yaşamına hazır olman için burada büyük bir ekip durmaksızın çalışıyor. Kariyer ve yaşam programı sayesinde sağlam adımlarla ilerlerken sosyal ve kültürel anlamda da hızla geliştiğini fark edeceksin.
Tüm Okanlılar kariyer merkezi sayesinde alanında öne çıkan şirketlerde ve resmi kurumlarda staj yapma fırsatları bulur ve iş dünyasıyla daha öğrenciyken tanışır. Edindiğimiz deneyimler gelecekteki kariyerimiz için çok değerli. Bu süreçte uzmanlık alanıyla ilgili sektörel vizyon kazanır ve iş dünyasıyla güçlü bağlar da kurabilirsin.
Kariyer ve Yaşam Programı kapsamında bizlere kişisel gelişim, işbirliği kurma ve kaliteli zaman yönetimi konusunda eğitimler veriliyor. Bu sayede iş yaşamına kararlı ve ne istediğini bilen bireyler olarak başlama olanağı buluyoruz.
Sanattan spora, bilimden edebiyata kadar geniş bir yelpazede faaliyet gösteren öğrenci kulüpleri bize kendimizi ifade etme ve yeni arkadaşlıklar kurma fırsatı sunuyor. Burada hepimizin ilgi alanına göre bir kulüp var.
Ruhunda sanat varsa İstanbul Okan Üniversitesi senin için de doğru adres. İster amatör düzeyde, ister profesyonel olarak sanatla iç içe bir üniversite yaşamı geçirmek istiyorsan Okan Kampüsü'ndeki sanatsever ortam tam sana göre.
Burası sağlıklı bir yaşamın başladığı yer. İstanbul Okan Üniversitesi'nde spor sadece bir aktivite değil, aynı zamanda bir yaşam biçimi. Burada dilediğin her sporu amatör olarak kendin için yapabileceğin gibi, dilersen bir adım daha öteye geçip Okan spor takımlarından herhangi birinde yer alabilirsin. Profesyonel düzeydeki tesisler tüm öğrencilere ulusal ve uluslararası arenada başarıya ulaşmak için mükemmel bir zemin hazırlıyor. Üstelik enerjisi yüksek bu kampüsün kendi enerjisini ürettiğini biliyor musunuz?
Hızla değişen yeni mühendislik yaklaşımlarında tasarım ve teknolojinin yolları kesişiyor. Hocalarımız ve Okan Üniversitesi'nin sunduğu olanaklar bize gerçek dünya problemlerine ilişkin yenilikçi çözümler geliştirme fırsatı sunuyor. İnanıyorum ki gelecekte biz yeni mühendislere yapay zeka karşısında avantaj sağlayacak en önemli faktör teknoloji ve sanatı sentezleyebilme yeteneği olacak.
Mezunlarımız farklı sektörlerde, öncü şirketlerde lider olarak iş dünyasına yön veriyor. İstanbul Okan Üniversitesi'ne başlayan başarı yolculukları dünya geneline yayılıyor. Üniversitemizde öğrencilerimize dünya çapında rekabet ve başarının formülünü öğretiyoruz. Öğrenci ve mezunlarımız uluslararası değişim programları ve işbirliklerimiz ile sınırları aşıp büyük başarılara imza atıyor, bizim için gurur kaynağı oluyorlar.
İstanbul Okan Üniversitesi'nde bilim ve sanatla iç içe olacaksınız. Burada yaratıcılığınızı keşfetmek için ihtiyacınız olan her şey var. Bu renkli dünyanın bir parçası olun. Geleceğe Okan'la adım atın.
Öğrencilerimizi iki lisan bilen girişimci, yenilikçi, rekabetçi ve Atatürkçü gençler olarak yetiştiriyoruz.
Yenilikçi yaklaşımlar ve teknolojik altyapıyla donatılmış sürdürülebilir kampüste siz de yerinizi alın.
Başarılarla dolu kariyerinizin ilk adımını İstanbul Okan Üniversitesi'nde atın.
İstanbul Okan Üniversitesi. İş yaşamına en yakın üniversite.